BİM 14 Kasım Cuma, mutfak malzemeleri, plastik ürünler, elektrikli aletler, tekstil ürünleri, birleştirilmiş videosu. Boncuklu cam fincan seti dörtlü 90 cc hacminde 269 lira, bu haftada gelen dörtlü çok amaçlı bıçak seti 219 lira, Bonera marka derin çelik tencere 18 cm çapında fiyatı 449 lira, boncuklu ayaklı kase üçlü 249 lira, 10 parçadan oluşan porselen kahvaltı takımı 499 lira, Paşabahçe Gia bardak takımı 6 kişilik 18 parçadan oluşuyor 299 lira, Bonera çelik derin tencere 20 cm 549 lira. Boncuklu cam lokumluk dörtlü 149 lira, boncuklu bölmeli cam sunum tabağı 199 lira, cam elma şekilli kupa altılı 190 cc 125 lira, boncuklu cam sunum tabağı 199 lira, Hobi Life yumurta saklama kabı 15'li 59 lira, Bonera çelik karnıyarık tencere 24 cm 599 lira, Espresso bardak takımı altılı 125 cc 179 lira. Dagi kaşe eşofman altı 289 lira, banyo paspası kaymaz 89 lira, Dagi şardonlu pike eşofman altı erkek 249 lira, su emici kaymaz tabanlı paspas 89 lira, Dagi triko ikili takım kadın 599 lira, Trend yumak üçlü farklı renklerde 109 lira, Lotto yarım fermuarlı polar sivit kadın 279 lira, banyo paspas seti ikili 349 lira. PVC masa örtüsü 99 lira, ikili havlu set el ve yüz havlusu 95 lira, ayak havlusu 65 lira, Trend cake yumak farklı renklerde 95 lira, polar gömlek 329 lira, Lotto yarım fermuarlı polar sivet erkek 279 lira, Lotto yarım fermuarlı polar sivet çocuk 199 lira, Dagi triko ikili takım erkek 699 lira, Dagi dokuma pantolon erkek 319 lira, havlu saç bonesi 49 lira, şeffaf sütyen düzenleyici 8 bölmeli 45 lira, saç kurutma beresi 85 lira. Sakal kesme örtüsü 49 lira, fermuarlı sütyen filesi 39 lira, çamaşır yıkama filesi bağlama ipli 24 lira, fermuarlı ayakkabı yıkama filesi 39 lira, kaydırmaz tabanlık 55 lira, kapı altı rüzgar önleyici 45 lira, ahşap figürlü kupa 340 cc 179 lira. 14 Kasım Cuma tarihinden itibaren BİM marketlerde satışı başlayan elektrikli aletler. Homend Stand Mikser 4990 lira, Kumtel Halı Koltuk Temizleme Makinesi 3990 lira, Kumtel Mini Fırın 2150 lira, Heyfer Blender 1790 lira, Fakir Toz Torbasız Elektrikli Süpürge Atria 4750 lira, Range Flexi Glide Buharlı Ütü 990 lira, Homend Pottoman Bol Köpüklü Türk Kahve Makinesi 1390 lira.
Kumtel tost makinesi siyah 2990 lira, Kumtel saç kurutma makinesi 749 lira, Kumtel vagmaşa 799 lira, kazak tüy toplama cihazı 175 lira, Fakir buharlı ütü 1690 lira, Fakir Ekstrem saç sakal kesme makinesi 699 lira, Kumtel sürgülü aspiratör 1690 lira, Kumtel mini buzdolabı 4990 lira, Polosmart akım korumalı priz 499 lira. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Tek fiyat fırça çeşitleri 79 lira, Vantuzşı kaydırmaz banyo paspası 129 lira, temizlik seti 16 litre hacminde 199 lira, 5 parçadan oluşan banyo seti 299 lira, faraş ya da sabunluk çeşitleri 27 lira, köşeleri silinemeyen camlar için pratik bir çözüm. Teleskopik saplı cam sileceği 249 lira, yapışkanlı banyo aksesuarları 135 lira. Tuvalet fırçası çeşitleri 39 lira, katlanır el mopu 89 lira, figürlü mutfak fırçası 75 lira, standlı hazneli bulaşık fırçası 119 lira, mandal çeşitleri 20 adet 35 lira, cam sıvı sabunluk 500 cc 65 lira, yuvarlak bambu kırlı sepeti 399 lira, cam banyo gider kapağı 49 lira, toz alma püsküllü çeşitleri 75 lira, tabure çeşitleri 89 lira, petek arasında biriken tozları temizlemek için kalorifer peteği fırçası 39 lira, silim askı onlu 49 lira, ahşap kulplu standlı sabunluk seti ikili 500 ml 449 lira. Deterjan ya da tablet kutusu 2,6 litre 99 lira.